Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün jersey sütüyle kaymak ve yoğurt yapımını size göstereceğim. Öncelikle üç litre jersey sütümü tencereme ekliyorum. İçerisine bir adet süt taşırmaz ekleyeceğim ve yaklaşık on beş dakika boyunca sütümüzü kaynatacağım. Ee, bu arada ben size yoğurt yapımını gösterirken yoğurdun evde nasıl mayalandığını ve makinede nasıl mayalandığını da göstermiş olacağım. Şimdi ben on beş dakika boyunca jersey sütümü kaynattım. E, havalandır-, havalandırarak, e, oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırdım. Bu şekilde iki tencereye bölmüştüm. O yüzden iki adet kaymağım çıktı. Ardından tartımı yanıma alıp yaklaşık olarak ne kadar kaymak elde ettiğimi de size göstermiş olacağım. Kaymak çok lezzetliydi bu arada. Size de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, çünkü aslında kaymak miktarıyla sütün parasını çıkarmış oluyoruz zaten. Biliyorsunuz jersey sütünün fiyatı biraz yüksek diğer sütlere oranla. Şimdi ben burada kabımın darasını aldım. Size videonun en sonunda ne kadar kaymak çıktığını göstereceğim. Ee, sütün mayalama yöntemlerinden bahsedelim bu arada. Kaymağımızı kabımıza eklerken. Ee, sütü mayalarken parmağımızı sütümüzün içerisine ekliyoruz.
Oo, bayağı iyi.
Ee, ve sütümüzün yaklaşık, e, yani parmağımız yedi saniyeye kadar durabiliyorsa içerisinde sütümüz mayalanmaya hazır demektir.
Bakar mısınız kaymağa? Çok iyi ya.
Eğer evde e, dereceniz var ise onda da kırk iki ya da kırk altı derecesinde, e, gösteriyorsa eğer sütümüz, o da mayalanmaya hazır demektir. Şimdi ben size hem kapta hem de güveçte nasıl mayaladığımı göstereceğim. Probiyotik olan yoğurtlardan kullanıyorum. Activia'nın dört satılanlardan. Makinama sütlerimi ekledim. E, sütleri dolaptan çıkardığım için, yani sütümüz soğuduğu için yine bir on dakika, on beş dakika kadar kaynattım. Derecesini ayarladıktan sonra bu şekilde makineye ekliyorum. E, siz makineye, e, sütü kaynatmadan da ekleyebilirsiniz. Ben kaynatarak ekledim. Makinede sekiz saat boyunca kırk iki derecede sütümüz mayalanacak bu şekilde. E, güveçte yaptığım mayada yine ise yine bir, şey, bir paket, e, probiyotik olan yoğurtlardan ekledim. E, güveçin kapağına süzgeç ekledim ve güveci, e, komple sardım. İki şekilde de çok lezzetli oldu. Bu gördüğünüz gibi makinede yapmış olduğum yoğurdum. Bayağı iyi oldu, çok katıydı. Güveçte yapmış olduğumu da göreceksiniz şimdi. Bu da çok lezzetliydi. En sonunda da kaymağımızın miktarını göreceksiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.